Doğal ve şifa kaynağı buğday rüşeymine mutfağınızda yer açın. Buğdayın una dönüştürülmesi sırasında özel ayrıştırmayla elde edilen doğanın altın sırrı rüşeym, kronik kabızlık, kalp sağlığı ve obezite önleme açısından eşsiz bir tahıl ürünüdür. Rüşeym, gluten, kolesterol, doymuş ve trans yağ içermemektedir. Rüşeymi eğer yoğurt ya da çorbaya karıştırıp yerseniz süper iştah kapatıcı etkisini görürsünüz. Yoğurda karıştırılan buğday rüşeymi yemek sonrası kan şekeri ve insülin salgılanması yanıtını dengeler ve G L P bir dediğimiz doygunluk sağlayan hormonun düzeyini arttırır. Zayıflama diyeti uygularken öğle ve akşam yemeklerinin yanında dört yemek kaşığı yoğurda bir yemek kaşığı buğday rüşeymi eklemek aşırı tok kalmayı destekler, zayıflamayı da hızlandırır. Buğday rüşeymi ile ilgili yepyeni bilgiler geliyor. Rüşeym, alfa, beta tokoferol, E vitamini ve fitoesterol açısından en zengin besindir. Lizin amino asidi, B bir, B iki, B altı ve folik asit vitaminleri, çinko, magnezyum, fosfor, demir mineralleri, omega üç, altı ve dokuz yağ asitlerini de bolca içerir. Mükemmel antioksidanlar olan lutein ve zeaksantini ihtiva eder. Prebiyotik etkilidir. Kolesterol düşürücü, bağırsak hareketlerini hızlandırıcı, kolon kanserinden koruyucu, kilo vermeyi kolaylaştırıcı, vücuda giren zararlı kimyasalları temizleyici ve bağışıklığı destekleyici etkisi vardır. Günde iki yemek kaşığı rüşeym sağlıklı beslenme planında altın değerindedir. Önemli not geliyor. Buğday rüşeymi sağlıklı yağdan zengin olduğu için çabuk bozulur. Ağzı kapalı ve buzdolabında saklanması en önemli noktadır.